Glen Powell, Richard Linklater'ın kablolu yayınlara uygun komedisinde film yıldızı performansı gösteriyor. Venice, inek bir üniversite öğretmeni, asla öldürmek için ateş etmeyen havadar bir şakacı da kiralık bir suikastçı gibi davranır. Skip Hollandsworth'un iki bin bir Texas Monthly makalesine dayanan Richard Linklater'ın neşeli ve eğlenceli Hitman'i, kendisini biraz gerçek bir hikaye olarak ilan eden, güldüren komedilerden biri, birçok insanın olabileceğinden daha fazla inançsızlığın askıya alınmasını gerektiren bir önermeyle başlıyor. Toplanabilme. Kedileriyle yalnız yaşayan ve Honda Civic kullanan, cinsiyeti olmayan bir kuş gözlemcisi olan Gary Johnson adında tutucu bir New Orleans üniversite profesörünün, yerel polis için sahte bir tetikçi olarak ek iş yapmaya başlayabileceğine inanabiliyor musunuz? Elbette. Bize söylendiği gibi, Gary'nin, yüzü de adı gibi unutulabilir olduğu için müşterileri, amaçladıkları suçları itiraf etmeye ikna etmekte bu kadar başarılı olduğuna inanabiliyor musunuz? Belki, ama eğer Gary, dünya gezegenindeki en yakışıklı ve karizmatik insanlardan biri olduğu açıkça belli olan Top Gun, Maverick yıldızı Glen Powell tarafından canlandırılmamış olsaydı muhtemelen daha az zorlayıcı olurdu. Ryan Gosling'i Keyser Söze rolüne seçmek gibi olurdu. Dürüst olmak gerekirse Meg iki, The Trench'in yutulması daha kolay kısımları vardı. Ancak Gary Johnson'la ilgili olan şey, kendisinin Glen Powell olduğunun farkında olmamasıdır ki bu, Glen Powell'ın Glen Powell olduğunu hala anlamamış bir dünyada bunu kabul etmek yeterince kolaydır. Gözlerindeki ışıltı ve yüzünün her iki yanındaki çukurlar arasında bu adam o kadar doğuştan bir film yıldızı ki Hollywood'un ondan para kazanmayı reddetmesi Warner Bros'unkine benzer bir tür ayrıntılı vergi planı gibi gelmeye başlıyor. Batgirl, raflarında ya da grev sırasında biriktirdikleri tüm parayla övünen stüdyo yöneticileri. Linklater bunu her zaman görmüştür ama dünyanın geri kalanı başka bir hikaye. Hitman'i izlerken Powell'ın kendi potansiyelinin farkına varıp varmadığını merak etmeden duramadım. Kimlik ve öz algıyla bu kadar meşgul olan bir film sırasında kendinize sormanız gereken bir soru bu. Kendini tanıyor musun? Gary açılış sahnelerinde öğrencilerine soruyor. Ya benliğiniz oynamaya devam ettiğiniz bir rolse? Gary'nin gerçek varlığına ancak diğer rolleri oynama süreciyle biraz daha yaklaşması mümkün, tabii görünüşte boş olan bu kabın böyle bir role sahip olduğu bile söylenebilirse. Gary'nin işi, insanları, eşlerini, patronlarını ya da her kim olursa olsun öldürmesi için kendisine para ödemeleri konusunda etkili bir şekilde tuzağa düşürmektir ve bu yarı aptalca bir komedidir. Bu genellikle kötü bir peruk takmak, anlaşılmaz bir Cajun aksanı varmış gibi davranmak ve bu çizgiler boyunca diğer film filan parçaları. Tam Patrick Bateman kostümünde bir müşteriyle tanışıyor, bunun nedeni muhtemelen araştırmasının müşterinin kiralık suikastçı fikriyle eşleşeceğini öne sürmesi. Hitman, düşük kiralı sözleşmeli katillerin filmlerin bir icadı olduğunda ısrar ediyor. Bu da Gary'nin hedeflerinin vekaleten cinayet işleme fikrine bile kapılmadan önce zaten bir hileye kapılmış oldukları anlamına geliyor. Bu yüzden Gary gerçekten sadece işin içine giriyor.
Gary'nin müşterilerinden biri aşırı ateşli olana kadar her şey eğlence ve oyundur. Adı Madison, onu Triple Frontier oyuncusu Adria Arjona canlandırıyor ve birisinin kendisine kötü davranan kocasını öldürmesini istiyor. Acılarına rağmen şakacı ve neşeli olan Madison, cinayete başvuracak bir tipe benzemiyor ve Gary, aslında Bill Paxton'ın True Lies'daki kullanılmış araba satıcısı ile gerçek arasında bir karışım olan Ron adında pürüzsüz, gizemli bir adam kılığına girmiş bir tipe benzemiyor. Glen Powell, kendisini hayatının en büyük hatasını yapmaktan alıkoymaya çalışırken bulur. Başarılı olur ki bu da gayet iyi, ta ki birkaç hafta sonra Madison'la karşılaşana ve refleks olarak Ron'a geri dönene kadar. Böylece, Gary'nin kendi kişiliğiyle ne kadar barışık olduğu olmasa da, yalana dayanıyor gibi görünen ateşli bir aşk başlıyor. Belki Ron gerçek odur ve Gary kılık değiştirmiş kişidir. Birisi, ne gerçek ne de epistemolojik olarak hiçbir mutlaklığın olmadığını söylüyor ve size bunun Before Sunset adlı adam tarafından yapıldığını hatırlatmadan asla birkaç dakikadan fazla sürmeyen, yarı anonim, orta bütçeli bir filmin tipik örneği olan türden bir diyalog sunuyor. Powell ve Arjona'nın birbirleriyle gazlı bir kimyası var ve bu, yağmur fırtınası sırasında kese kağıdıyla kıvılcım çıkarabilecek iki kişi için pek de şaşırtıcı değil, ancak her iki karakterin de kendilerini yeni hayatlarına kaptırmalarını izlemek eğlenceli. Hayatları. Bununla birlikte, Powell ve Linklater'ın senaryosu, Hitman'i, yıldızı daha büyük bir izlenim bırakmaya hazır olan bir film için biraz fazla sütlü tost bırakacak kadar büyük kahkahalar yerine geniş çekiciliği tercih ettiğinden, pek de komik değil, ancak Powell'ın bazı zorlukların üstesinden gelme yeteneği cazibe konusundaki sıkıcı materyal, yalnızca onun yıldızlığının güvenilirliğini yeniden doğruluyor ve filmin genel hırs eksikliği, bir şaka gerçekleşmediğinde işlerin ters gitmesini engelliyor. Küçük hedefleyin, küçük kaçırmayın. Olay örgüsünün ilk göründüğü kadar öngörülebilir olmamasına yardımcı oluyor, Madison'ın eski sevgilisinin ve Gary'nin polis rakibinin, mutlu çiftin keyifli zaman geçirme romantizmine burunlarını sokacaklarını biliyoruz. Ancak bir avuç insanın içini acıtan derecede uygun rastlantısal karşılaşmalara rağmen hikaye zorlama olmayan bir kolaylıkla ortaya çıkıyor ve içindeki tüm küçük değişiklikler akıllıca tasarlanmış. Karakterlerin değişme kapasitesini test etmek için ayarlandı. Daha şiddetli dönüşlerden birkaçı, beklentilerimize karşı gerçek bir hikayeye dayanan hikayeyi silah haline getirecek kadar ileri gidiyor, bu da Nietzsche'nin tehlikeli bir şekilde yaşanan bir hayattan zevk almasına katkıda bulunuyor. Kendi iyiliği için hala biraz fazla güvenli olan bu hafif şakacı, inançlarının tüm cesaretini göstermiyor, ama en azından bazı felsefeleri tersine çevirecek küstahlığa sahip. Kurt Vonnegut Anneler Gecesi'nde şöyle yazmıştı, bizler öyleymiş gibi davrandığımız şeyiz, bu yüzden neymiş gibi davrandığımız konusunda dikkatli olmalıyız. Dikkatli ol, Hitman de aynı fikirde ama başka biriymiş gibi davranmamıza izin vermeyecek kadar dikkatli olma.